Geçtiğimiz aylarda yine televizyonumuza hem konuk olmuş hem ziyaretleriyle kitaplarını tanıttığımız eğitimci yazar, aynı zamanda da bizim yakın hemşerimiz Saimbeyli Ayhan Kayhan yine televizyonumuzu ziyaret ederek yeni yazmış olduğu bir kitabını bizlere getirdi. Hem hediye etti hem bizleri ziyaret etti. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Levent Hocam. Tekrardan merhabalar. O geldiğimizde bahsettiğimiz Torosların adını yazdık, çıktı. Onunla ilgili geldim. Hem kitap hediye edeyim dedim. Hem de
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Öncelikle sizi izleyicilerimiz bir tekrardan tanısınlar.
Ben Ayhan Kayhan. Adana Saimbeyli Çatak nüfusuna kayıtlıyım. Şu an ikamet ettiğim yer Himmetli Mahallesi. Saimbeyli Himmetli Mahallesi. Orada okul müdürü olarak kamu görevime devam ediyorum.
Çok güzel ve hem müdürsünüz hem kitaplar yazıyorsunuz. Ne kadar güzel. Biz çok seviyoruz böyle çalışkan insanları, aynı zamanda da eğitimcileri. Torosların Ağıtları son olarak yazmış olduğunuz bir kitabınız. Biraz kitaptan bahsedelim hocam.
Levent Hocam, Torosların Ağıtları, Torosların uç beyleri olan Saimbeyli Feke bölgesinde genelde yaşanmış hüzünlü hikayelerin ağıtlarıdır. Tapan bölgesinden birkaç ağıt var. Saimbeyli'nin Himmetli bölgesinden 3 ağıt var. Değirmenci Uşağı'ndan var. Saimbeyli merkezden 3 tane falan ağıt var. Yani toplamda 10-15 ağıtın olduğu bir kitap. Sadece ağıtta yazmıyor. Yani ağıtın altındaki hikaye de yazıyor bir kitapta.
Hikayesiyle beraber.
Evet, hikayeyi anlattık. Arkasına da ağıtı yazdık. İnsanlar bu nereden gelmiş, bu ağıt nereden gelmiş, bu ağıt neymiş diye sorgulamadan öğreniyorlar. Ama ben çok zorlandım. Nasıl zorlandım? Direkt saha araştırması gerekiyor. Yani bilgisayarı açıp da Google'a işte şu ağıt yazdığınızda çıkacak ağıtlar yok kitabında.
Siz birebir ağıtları hem hikayesini hem söyleyenlerin ağzından duydunuz.
Evet, söyleyenlerin olmasa bile yani hani daha önce duymuş, bir şekilde yazmış veyahut da aklında olan yerleşim bölgesi halkından direkt kaleme aldım.
Çok güzel, Çok güzel.
Evet.
Bunlar için tek tek köylere gittiniz galiba.
Evet, evet. Değirmenci Uşağı'na kadar gittim. Saimbeyli'nin en
Bu hep bir özveriyle oluyor hocam ya. Ne kadar güzel.
Evet, yani hani dediğim gibi zor ama benim için çok keyifliydi. O insanların sofrasına konuk olmak, onların açtığı sofradan yemek yemek. İşte anlatıyorlar, ben dinliyorum. Orada elimde kağıt kalem var, not alıyorum önemli yerleri. Birçok kısmını kafama yazıyorum ama unutmayayım dediğim noktaları not alıyorum. O şekilde oluşturduğumuz bir kültürel hazine.
Hocam,
Saimbeyli için çok önemli bence.
Evet, genel olarak Saimbeyli, Feke işte bu bölgemizi kapsayan bir ağıtların topluluğu değil mi?
Evet, evet Sayın Hocam. Bir tek Yumurtalık'ta yaşanan bir olay var.
Orman işçisi olarak giden bir ailenin iki kızı vefat ediyor. Fadiş'le
Saimbeyli'den mi gidiyor?
Onu tam tespit edemedim ama bu bizim Torosların dağ köylerinde yaşayan bir aile yumurtalığa fidan dikmeye gidiyor. Orada çadırın üstüne yıldırım düşüyor. Hani vefat ediyorlar.
Vefat ediyor.
Onun üzerine yazılmış ağıt var. Yani Saimbeyli Feke dışında diyebileceğimiz bir tek o ağıt var.
Şimdi tabii biz de merak ediyoruz. Bugünden sonra mutlaka okuyacağız. Peki bu ağıtları yazarken en çok zorlandığınız ağıt hangisidir?
Levent Hocam, değerli dinleyiciler. Yazarken elimin titrediği, zorla yazdığım, duygusal anlamda çok zorlandığım eser Melek Hanım ağıtıdır. Çünkü Melek Hanım ağıtında Ermeni mezaliminde yaşanan tüm işkenceler tane tane kaleme alınmış, yazılmış. Tüylerim diken diken oldu. Hani ben empati kurduğumda, orada kendimi gördüğümde hayal bile edemiyorum. Tezahürü bile zor. Ben bunu kaleme alırken çok zorlandım. İkinci zorlandığım konu Gezik Duran ağıtı oldu. Şimdi Gezik Duran şöyle, savaş durumunda, milli mücadele döneminde kahramanlıkları olan bir insandır.
Evet.
Ama savaştan sonra karakol komutanlığı yapıyor ve ondan sonra bir köylüsünü, bir komşusunu öldürmesiyle artık eşkıyalık dönemine geçiyor. Onun için şöyle iki tane bölünmüş hayat diyebiliriz. Yani bir çok iyi, bir çevresine karşı biraz sıkıntılar yaşamış. Hani bunu nasıl dile getiririm? Biz tarihçiyiz, biz yazarız. Kimsenin kalbini kırmadan bazı olayları kaleme almak zorundayız. Bunun için yani hani olanları gazeteci gözüyle olduğu gibi aktarmaya çalıştım. Kendi duygusal hiçbir şeyimi katmadım, hiçbir sözümü katmadım. Duygusal benim sözüm olabilecek hiçbir orada paragraf veya metin yok. Sadece olduğu gibi tarihi bilgileri aktardım.
Evet. Peki yani daha fazla ağıt vardır aslında değil mi? Feke'de, Saimbeyli'de, bölgemizde ki zamanın tarihinde çok çile çekmiş, çok acılar çekmiş insanlar var. Ama daha fazladır da size ulaşma babında ya da sizin ulaştığınız şekilde bu kadardır değil mi? Veya bundan sonraki kitabınıza ek yapacak olursanız ağıt açısından sizi belki takipçilerimiz bilmediğiniz, belki sizin de o an köyde olmayan birisinde bir ağıt vardır. Nasıl ulaşsınlar? Yani onu da derleyebilirsiniz değil mi hocam?
Tabii ki çok güzel olur. Yani hani bu bir başlangıçtır. Son değildir. Bu bizim illa Feke ve Saimbeyli olmak zorunda değil yani. Yani tüm Çukurova'dan ağıtlar derleyebilir. Bunun ikinci nüshasını çıkarabiliriz veyahut da ikinci baskısını da ekleyebiliriz.
Bu şekilde ağıtları olanlar bana küçük bir yani hani görüş açısı açabilecek kadar bana metin yazsınlar, arkasına ağıt yazsınlar ve bana ulaştırsınlar. Ben mutlaka ikinci kitapta bunu değerlendiririm. Bana nasıl ulaşabilirler? Benim resmi web sayfam var. yazarayhankayhan.com.tr. Burada iletişim bilgilerim var. Sosyal medyada, tüm sosyal medyada benim iletişim bilgilerim var. Benim adıma açılmış hesaplar var.
Mesela Facebook'ta, Instagram'da evet. Ayhan Kayhan olarak mı yazıyor? Yazar Ayhan Kayhan.
Evet, Twitter. Yazar Ayhan Kayhan olarak yazarlarsa tüm sosyal medya dokümanlarım çıkar.
Evet.
Oradan ulaşabilirler.
Oradan da iletişim kurabilirler.
İletişim kurabilirler. Veyahut da dediğim gibi yazar sayfama, web sayfama da girerek orada da telefon bilgilerim, iletişim bilgilerim hepsi var. Oradan da bize ulaşabilirler. Yeter ki bize yazacağımız bir done veri versinler.
Verilsin.
Onun üzerine biz şey yaparız.
Çalışma yaparsınız.
Ekleriz, çalışmasını yaparız.
Tabii bunlar bir kültürel anlamda çok şeyler ifade ediyor ki bir yazılı olması, bir de bölgemizin olması daha çok önemli. Kendilerinde ağıtları olan, hikayeleriyle ağıtları olanlar sizinle iletişime geçerse belki ileride biz bunları sizinle çekimler de yapabiliriz hocam.
Çok iyi olur Levent Hocam. Yani tarihi çocuklarımıza, torunlarımıza bu ağıtlar ulaşmış olur bir şekilde. Şimdi bununla ilgili bir örnek vereyim. Burada Küçük Ali diye bir ağıt var.
Evet.
Çatak bölgesinde söylenmiş bir ağıt. Yani onun ağıtı yakan kişi 107 yaşında vefat eden nenesi. O da ne zaman vefat etmiş? 10 yıl önce vefat etmiş. Ağıtın çok az sayıda mısrasına veyahut da dörtlüğüne rastlayabildim. Ha, kaybolup gidecekti. Bana gelmeseydi bu olay, ben bir şekilde araştırmam kaybolup gidecekti.
O da öyle gider.
Hiçbir anlam olmayacaktı. Burada hem olayın yaşanmış biçimi var hem de ağıt var. Ağıt tabii yani 20 kıta falan yazılmış. Biz ancak 7-8'ine ulaşabildik.
Olsun, en azından o kayıt altına alınmış.
En azından kayıt altına aldık. Yazılı olarak basıldı yani.
Evet hocam, dilinize kaleminize sağlık. İnşallah daha güzel, daha farklı, daha zengin içerikli hem yazılarınız hem ağıtlar hem romanlarla yine sizleri bekleriz biz de.
İnşallah Levent Hocam, inşallah. Bu kitabın gerçekten Çukurova ağıtları veyahut da Torosların ağıtlarının ikisini yazmayı çok isterim. Yeter ki bana şu bölgede şu ağıt var. Onunla ilgili de küçük bir paragraf yazsınlar. Ben onu o aileyi bulurum ben bir şekilde. O ağıda ulaşırım. Yeter ki bana bir yol göstersinler, yeter.
Evet sevgili izleyiciler, siz de bizim hem yazarımız hem romancımız hem eğitimci yazar Ayhan Kayhan'ın söylediği gibi kendileri de kalmış ağıda olanlar, özellikle bizim aşıklarımızda daha çoktur hikayeleriyle. Kitaplaşsın, kitapların sayfalarına girsinler. İnsanlar bunu hem okusunlar hem öğrensinler. Bu açıdan iletişim kurmak isterseniz Google'a veya sosyal medya hesapları üzerinden kendisine ulaşabilirsiniz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Levent Hocam, tekrar teşekkür ediyorum. Dinleyicilere de teşekkür ediyorum. Herhangi bir sıkıntı olduğunda bize ulaşabilirler. Ben tekrar söylüyorum. Saimbeyli Himmetli Köyü Okul Müdürüyüm. Gönülden teşekkür ediyorum. Zamanını ayırdınız.
Evet.
Siz yayın yaptınız. Dinleyicilerimiz dinliyor. Bu bana büyük bir onurdur. Teşekkürler.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık hocam.
Teşekkür ediyorum.